Mustafa'mı ya, yarı ölü vaziyette buraya getirdik. Vücudundan öyle kanlar fışkırdı ki. Zehra'yı bizim oraya ajan olarak gönderdiklerinde İbrahim Almas gibi para karşılığı. Zehra bozuk bir niyetle geldi ya, iki defa ölümden döndü. Üçüncüsünde de hak ettiğini bulacak diye Mustafa'm razı gelmedi. Kendi canıyla kefil oldu. Kefil olduğundan dolayı vücudundan kanlar fışkırdı. Zehra gördü mescitte. Görünce çığlık attı. O korkuyla, o şokla bütün her şeyi anlattı. Ne niyetle gelmiş, kim göndermiş, İbrahim Almas. İşte en son fabrikayı bas, dün akşam bastıklarında da Mustafa abi rahatsızdı mescitte, ağzından burnundan kanlar fışkırıyordu. İbrahim karakoldaydı, ben korktum, ben at, dayanamadım, kendimi dışarı atacaktım dedim. İbrahim çekil.
Ben hemen çıktım geldim hocam.
Hı.
Geldim.
İfade veriyormuş o da. Dedim ben
Filiz orada hamile. Çığlıklar içinde ağlıyor. Mustafa abim orada yatıyor. Ağzından burnundan kanlar geliyor.
parça parça böyle.
Gittikçe kötüleşiyor, gittikçe kötüleşiyor. Filiz'i aldım öbür odaya götürdüm görmesin diye. Hamile çocuğa bir şey olur.
Adamın başına gelmedik kalmadı ya.
Ben de öbür tarafa geçtikten sonra daha kötü olmuş.
Vahşice,
Ağzından parça parça bütün vücudundan kanlar fışkırıyor.
Nasıl insanlar ya?
vahşice canını parçalıyor.
İbrahim Almas diğerleri biliyor. Zehra'ya kefil olduğunu anlayınca Zehra'yı Mustafa'm gönderdi. Git dedi Zehra, Allah rızası için bir şey yaptı. Sana kefil olundu. Onlar da hemen harekete geçmiş. Siz onu kirletirseniz işte Zehra'nın üzerine yüklenmişler, zehirlenmişler. Ondan sonra onun, o da orada vücudundan kanlar fışkırır, biz rahatlıkla öldürebiliriz.
Hiç insanlıkla alakası yok ya.
İnsanlık diye bir şey yok ki, Müslümanlık diye bir şey yok.
Nasıl insanlar, nasıl şey ya?
Sözde dört dörtlük Müslüman var.
Öldürürken de vahşice öldürmeyi düşünüyorlar. Kellesini kesip kanını içmeyi düşünüyorlar.
Gidin, kellesini kesebilirsiniz. Dün akşam işte gene rahatsız olduğunu anlamışlar.
Talimatı veren de İbrahim Almas.
Nasıl bir şey ya?
Dün zaten geldiler.
Adamın başına getirmedik kalmadı. Kalmadı. Her şeyi yapıyorlar.
Bir görseydim dün insan, ben dayanamadım, kendimi dışarı atacaktım.
Sanki yeryüzünde Müslüman yok ya. Yeryüzünde Müslüman kalmamış.
İnşallah pislikler ortaya çıkar da hepsini bir bir içeri atarlar ya.
İnşallah rıza içinde biri gelir de inşallah bu
İnşallah ya. Ya nedir bu ya?
şeytan bile döner.
on altı aydır hep adama kan kusturdular ya.
Kimin aklına gelir İbrahim Almas, diğerleri Almaslar ajan olarak sokacaklar, kellesini kesecek.
Bunlar her şeyi biliyor. Sözde dört dörtlük Müslümanlar ama şeytandan insanlar. Biliyorlar orada Zehra'yı kirlettikçe Mustafa'nın paramparça olduğunu bile bile. Zehra'nın babası bile ağrıyor telefonla diyor ki önce Zehra'yı bir kirleteyim diyor kendi kızıyla, kızından için. Diyor ağzından burnundan diyor merak edin diyor. Mescitte diyor gene bir ağzından burnundan kan geliyor mu diyor. İnsan söylemeye dayanamıyor. Utanıyor diyor. Kıçından da kan geliyor mu? Emrah diyor. Emrah ağrıyor. Yol gösteren de İbrahim olmuş.
Hocam akşam görseydiniz. Çok kötü bir durumda. Ağlıyor. Ağzından burnundan kanlar geliyor. Lavaboya gidiyor. Hani
Parça parça ciğerleri sanki böyle bütün organlar sanki ağzından geliyor.
paramparça.
Ben hiç öyle görmedim.
İnşallah hak ettiklerini bulurlar.
Yani Zehra'yı da zaten kirletmedik kimse kalmamış.
Yani
Almaslar, şeyler. Kendi babasından tut bütün sülalesi.
Nasıl insan ya arkadaş?
zaten gitmeden önce her şeyi itiraf edip de öyle gitmişti.
Ee, hesapta o yoktu işte. Zehra Mustafa'nın öyle olduğunu görünce bütün vücuduna kanlar sıçradığını görünce size ben söylüyorsunuz bu kadar iyi insanlarsınız, en yakınızdakiler bile size kötülük ediyor, siz gene karşılık vermiyorsunuz. Onu o korkuyla her şeyi söyledi. Kim, ne yapıyor, nasıl bir ortamda. Almazlar para vermiş, gireceksin oralar darmadağın edeceksin. Kendi canı işin içine girince işi
Üç kuruş menfaat için yaptıklarını.
korkudan Mustafa'nın öyle kanlar içinde görünce
Bir değil iki değil hocam. Vahşice defalarca saldırılara uğradık orada.
dün işte dün saat kaçtı? Biri çeyrek geçiyor değil mi İbrahim?
Bire, bire çeyrek kalan yani saldırıya uğradık.
Bir yatıyordu, köpeklerin sesine uyandık. Sezer havladı onu.
Hmm.
Kapıya gelmişler,
Her şeyi yapıyorlar, yapıyorlar, örtbas ediyorlar. Adamın başını örtemedik, bırakmadılar.
darmadağın ediyorlar.
Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle son anda ölümden dönüyor.
Biz oraya güvenip hastaneye bile götürmedik. Dedik ki yine yine yaparlar sefer bu şekilde öldürmeye kalkarlar. Korktuk, buraya alıp geldik işte.
Çok şükür bu serumlar iyi geldi ama abim rengi açıldı biraz.
Ölü gibi, ölü gibi,
Bu son serum inşallah daha iyi olur.
İnşallah yani.
ölü, nabız yok, kalbi atmıyor. Ölü vaziyette sabah attık arabaya geçtik zorla zaten hani görsün artık. Ama çok şükür biraz kendine geldi.
Ya Rabbim sen.
Dünya inanmıyor insanın, kimseye zararı yok. Hep kötülüyorlar, karalıyorlar. Çok kötü bir insan olarak etrafa yayıyorlar.
İnanmıyorum.
Kendi pisliklerini örtüne örtbas Ne biçim?
Çok İşte Zehra ve itiraflar ya insan kanını donduruyor. Dört dörtlük Müslüman görüntüsüne saklanıp bir ailenin. Görüntüde tarikatı ajan olarak giriyor. Bizimkiler gönderiyor. Oralar darmadağın edeceksin. Mustafa ile İbrahim'in de kafasını kesip kanını içirecek. <laughs> Kanını içirecek. O olmayınca kefil olduğunu ve kendi canıyla önüne geçtiğini anlayınca demişler Mustafa sana kefil olduysa sen seni kirlettiyse ya Zehra'yı kirlettiyse vücudundan kanlar fışkırır. O zaman hiç hali kalmaz, takatsiz düşer. Biz gideriz o mescitte keseriz kellesini öldürürüz, kurtuluruz. Nasıl olsa ne yapıyorlarsa emniyet şuydu buydu örtbas ediyor, baskınlar oluyor adamlar.
Vahşet Mesela ayarlamışlar, ondan cesaret alıyorlar.
Öyle bir güzel ayarlamışlar ki.
İnşallah hepsini yakalanır, açığa çıkar, pislik temizlenir.
İnsanlık değil. Yani İnşallah Cenab-ı Allah'ın emriyle rıza içinde biri yer de Rabbimiz.
İnşallah.
Ama çok şükür biraz kendine geldi. Mosmor olmuştu ya.
Çok şükür ya. İlk geldiğinde bayağı korktum ya.
Ben çok korktum.
Bayağı korktum ya.
Yani bir de yalnızım mescitte rahatsızlandı. İbrahim karakola gitti. Gelmedi. Bayağı bir oyalamışlar saatlerce. Onlar telefon açtı. Dedim İbrahim ben dayanamıyorum dedim. Kendimi dışarı atacağım. Ağzının ağzından parça parça kan geliyor. Kalkıyor lavaboya koşuyor. Her tarafı kan içinde. Elbiselerini makineye attık, yıkadık.
Ya hocam.
Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum.
Saçı sakalı nasıl beyazladı? Bir anda beyazladı abi.
Bir anda bembeyaz oldu ya.
Saçı bembeyaz.
Dayanılacak gibi değil ki.
Bile bile yapıyorlar. Sanki yeryüzünde Müslüman diye bir şey yok.
Cenab-ı Allah
Bunca şey yaşanıyor göz önünde.
İnsanların hepsi ölüyor.
Bir insanın vücudundan kanlar fışkırması normal bir
Cenab-ı Allah yardımcısı olsun.
Ve bu zulmün, bu haksızlığın herkes hesabını veriyor.
şey değil mi?
İnşallah.
Ve bile bile zulme göz yumuluyorsa, hiç kimse sesini çıkarmıyorsa,
Emniyete arıyorum, yüz elli beşi baskın var diyor. Bağırma, telefonu kapatırım diyor. Şak bir telefon suratına kapatıyor. Geliyorlar, hasar var. Geliyorlar diyorlar ki en fazla bir şey yokmuş işte bırakın gitsinler. Bir de öyle bir şeyle gelmişler e, sanki aile gezmeye çıkmış gecenin bir yarısı. Hep sarhoş.
planlı, planlı organize bir şey.
Pijamalarını giymişler, bir de nereden bulmuşlarsa bir bebek kucağına almışlar. Bir de Zehra'yı götürdükten sonra pardüse mardüse giydirmişler artık. Ne için ayıbını kusurunu örtmek için mi tanınmasın diye mi artık neyse. Karakola gidiyorlar her seferinde onlar suçluyorlar.
Ya Rabbi. Tövbe.
Nasıl bir dünyada yaşıyor? Nasıl bir dünya, bu nasıl bir zulüm, nasıl bir vahşet? Hiç kimse ağzını kapatmıyor ya.
Adamlar kılıcı getiriyor, kellesini kesecek, emniyeti ters kolay.
Yani.